Hepinize yepyeni çılgın ve manyak bir günden merhaba arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim ve videoya geçmeden önce videoyu lütfen beğenin. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün arkadaşlar ikinci ekimlerin artık damlaması, yağmurlaması falan her şeyi kalkıyor. Biraz yağmur aldık. Dün güzel bir toplama yaptık. Bir yirmi beş dekarlık yerimizi topladık. sekiz dekarlık yerimizi topladık. Boruları topladık. Şu anda düzeltmeleri yapıyoruz. Bir elli elli beş dekarlık bir ikinci ekimimiz vardı burada. Buğday yerleri olarak. Bir de diğer tarafta bir doksan yüz dönümlük bir ikinci ekimimiz var. Önce bu elli dekarlık yeri bitirelim. Oradan diğer taraflara geçeceğiz. Bugün elli dekarın her şeyi bitmiş olacak inşallah. Şimdi bu tarz parça borular vardı. Dörtlük ana hat geliyordu şuradan aşağı. Şu görmüş olduğunuz karşıdaki ağaçlardan aşağı. Onları toplayacağız. Ee, toplamış olduğumuz ruloları transite alacağız. Bir çevre düzenlemesi yapacağız. Cumartesi pazarda bunları yapalım. Artık okula gitmenin zamanı geldi yani. Bir haftadır okula gitmiyor. Çorum'daki soğanı kestik. Soğanı keserken video çekemedim. Video çekemememdeki sebep e, GoPro ile çekecektim veya telefonla çekecektim. Çok yüksek ses var. Tar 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 tar. Bağırmam lazım. Size bilgileri rahat aktaramayacağım. O yüzden herhangi bir şey yapamadım. Kusura bakmayın. Yavaş Polat. Biraz daha yavaş. Telefon ile çekimlere devam ediyoruz. Normalde GoPro ile çekecektim ben aslında bugün. Ama GoPro'yu unuttuğum için telefonla çekiyorum. Telefon çekimini de beğendiniz zaten. Sadece ben normalde şu anda Salih'e yardım ediyor olacaktım. Yardım etmiyorum. Bu da benim avantajım oldu ya. Burada iki buçukluk hattımız var. Şuradan ta öbür tarafa gideni zaten aldım. Burası azdı. Dörtlük hat var.
Onları bir toplayalım, elimizden bir çıksın. İkinci ekimleri göstermeye gidiyorum şu anda. Hani şu anda ayın on dördü veya on beşi, on beşi sanırım. Ayın yirmisinde, yirmisinden sonra kırağa düşmeye başlarmış. Kırağa düşerse kötü. Bunlar yanar, gider, sapsarı olur. O yüzden biz bir an önce bunları biçmeye gayret göstereceğiz. Mesela çeşitten çeşide göre değişiyor. Çeşidimizin birisi Bodego'ydu. Bodega zaten birinci ekimlerde e, sılajlık yerine danelik olarak da ekilebiliyor. Danelik olarak da tercih edilebilecek bir çeşit. Danelik olarak tercih edileceği için daneyi çabuk yapmış. Mesela Bodega değil. Bunun diğeri ekim videosunda görmüşsünüzdür. Ben şu anda bunun adını unuttum da cinsini. Hani şu anda net olarak somağını dolduramamış. Bodego'nun doldurması çok güzel ama bunun doldurması pek de iyi değil. Bunun damlaması bitti. Boyu çok güzel bunun. Bu bayağı boyuna vermiş. Bir on on beş günde de biraz daha ne yaparsa tadından yenmez. Burada da domuzlar eşelenmiş. Bir domuz vakası da kesin olacak mısırın içinde. Onu da söyleyeyim. Şöyle baktığım zaman eskiden her yerini görüyordum. Şimdi full kapatmış, hiçbir yeri göremiyorum. Bu püskül verdikten sonra da mı uzuyor? Ne yapıyor ya? Uzuyor. Kesin uzuyor. Deneyimledik, gördük. Bu bez boruyu toplayacağım şimdi. Üstündeki şeyleri zaten çıkık. Kafalarını da sökeceğim. Güzelce dolayacağım. Buraya gelen dörtlük hattımız var. Onu toplayacağız. Ben çizmemi giymeyi unutmuşum. Bir eksik var diyorum ben de. Çamura girince fark ettim. Bakın mesela burası Bodega. Bodega'nın somak yapısını görüyorsunuz. Güzel somağı var yani. Daha niye bıraksam bin iki yüz bin üç yüzü rahat verir. Ama ona göre bir tık daha kısa. Yani her şey benim kafamda görmüş olduğunuz kadar kolay değil. Bir de telefonla izleyin dedim. Şimdi ben bu normalde tarlanın kenarındaydı. Soğan tohumu olduğu için soğan tohumunu batırmamak adına arkın içine aldım. Arkın içi de otlandığı için şu anda borular çıkmıyor. Salih Bey ile birlikte. Hadi. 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 Oğuzhan sen de oradan çek. Çek Oğuzhan. Şu tarafa doğru çek. Oh, tamam. Tamam. Buradan çözek. Yani. Yapıyor biz bu işi.
Anladı.
Anladım.
Soğan para etmiyor. Çiftçinin hali perişan.
Mısır?
Mısır iyi ya. Şimdi devam edelim mi? Devam devam. İlerisi daha temiz zaten.
Ağaca denk gelince ne olacak abi?
Ağacın hep bu tarafında.
Kaldırayım mı uçtan?
Ağaca geldim ben. Sen bu ağacı üstünden nasıl atmışsın oğlum? <laughs> Vallahi bak.
Söküp geri takmışındır abi.
Dur bükülü zaten o ağaç. Kaldır. Bükülüyor mu? Bükülü bükülü kaldır. Hop.
Dur esneteyim.
Böyle. Dur ben şuradan bir kere daha açayım. Dur. Kapat. Soksan ben değil. Ha, al. Var mı istiyorsun? Yalnız sen onu alamazsın. Ben buradan bir alayım. Yavaş. Yavaş dedim, vites düşmedim baba.
Abi iki adayım kaça düşüyor?
E ben düş deyince bir D'ye düşeceğim demek.
Çek. Arkadaşlar şimdi yemek almaya gidiyorum. Boru toplama işimiz bitti. Damlamaya gireceğiz. Biraz da boru toplarken damlamayı da hizalayalım falan dedik. Dam ayakları söktük. Uçlarını çıkardık meydana. Ee, çok fazla domuz var tarla, tarlalarda. Çünkü yavaş yavaş tanelikler biçilmeye başladı. Tanelik yerleri artık sevmiyorlar. Yeşil mahsul ar- arıyorlar. Çamur istiyorlar. Ve bu da ikinci ekimler birebir. İkinci ekimlerin içinden çıkmıyorlar o yüzden. Özellikle de damlama yaptıktan sonra direkt ikinci ekimin içine giriyorlar. Daha yeni yani sabah yemiştir mısırı. Ona denk geldim. Kesin mısır, mısırın içinde bir domuza denk geleceğiz. O yüzden videoyu başından sonuna kadar izleyin. Kaçırmayın derim. Bir de fides düşebileydik iyiydi. Acaba ne alsak ne yapsak? Aleykümselam. Arkadaşlar makinamızı taktık geldik. Fakat tarlanın burasına giremeyeceğimiz için buraya normalde girersiniz de bu tarlanın ayak kısmı, şey, baş kısmı tarlanın girişi ayaktan. O yüzden giriş yapamıyoruz tarlaya. Biz de damlamaları kurtardık hep. Kafalardan söktük. Çektik buraya kadar. Zaten rahat bir şekilde geliyor. Çekmeye devam. Burada da domuzun izleri var. Fakat asıl domuz izi olan diğer tarla. Bu üç dekarlık bir tarlaydı. Yarım saat çekmiyor toplaması. Mısırına şöyle bir girip bakalım. Mısır olarak burası biraz daha seyrek üst üste geldi. Şey, sık. Şöyle somağı göstereyim. Somağı gerçekten güzel. Yine Bodego çeşidimiz. Sıra arasına baktığımız zaman çok sık ekmedik. Ekmeme sebebimiz sık olduğu zaman somağı daha geç getirir. Geç gelmesi ikinci ekimde güzel değil. En azından biraz somak olması lazım ki somak var. Güzel somak var. Besicinin de tavsiye edebileceği bir somak. on beş gün sonra herkesin istemiş olduğu bir somak olur. E, ilaçlama uygulamasını bayağı fazla yaptım. Hani birinci ekimden daha fazla ilaç kullandım bu tarlaya. Çünkü ot bizi bıktırmıştı damlama toplarken falan. Çok fazla ot vardı. Bu tarlamızda neredeyse ot yok diyebiliriz. Görüyorsunuz damlama yapılan yerde var sadece. Su geldiği için hızlı bir şekilde ot büyüyor. Buraya baktığınız zaman neredeyse ot yok. Tarla temiz, tavlı. Yağmur da yağdı zaten bugün. E, bilek kısmı olarak fena değil. İkinci ekimden beklentileri karşılıyor. Yapraklar falan güzel. Sineklerin hasarı yok. İkinci ekimler, şey birinci ekimlerde sinekler neredeyse buraya kadar yediği için mısırı E, tonaj kaybı çok fazla oluyor. İkinci ekimlerin en güzel, en sevdiğim yanlarından birisi o. Mesela burada büyütememişiz bir üç dört taneyi. Büyütemediğimiz yerdeki yapılan somağa bakın. Gerçekten güzel somak var. Şöyle bir yere bakayım diyorum, domuz falan. Aynen. Şu toynak izini görüyor musunuz? Burada bir izi var. Şurada bir izi var. Hani domuzlar içeride. Biz damlamayı çektikçe onlar sağa sola gidiyor. Onları hissediyoruz. Hatta şurada bir yerde eşmiş olduğu bir yer vardı. Orayı bulabilirsem. Şu anda tarlanın içinde domuz arıyorum sizin için. Maksat eğlence. Siz yeter ki beğenin. Beğenmediyseniz arkadaşlar ölmeden önce beğenirseniz sevinirim. Ben ölmeden önce. Neredesin ya? Heh, buldum. Görüyorsunuz arkadaşlar, domuz burayı eşmiş. Şöyle daha net göstermem gerekirse tarladaki eşilmeyi görüyorsunuz. Bu biraz daha eski bir eşilme. Eski olduğunu şuradan bir örümcek ağından anlayabiliriz. Fakat yeni izler görmüştüm. Mısırı kırmış, yemiş, daha yeni yemiş yani sabahın işi. Hiç porsuma falan olmamış. İz süre süre şurada iz var, burada iz var diye diye ananı satayım. İçeride bir ses duydum ama. Neyse. Sakin olun şampiyon.
Abi bunlar dolu da direkt altına var.
Heh. Öyle alacağız.
Öyle alıyor.
Oğuzhan da sen de sıfır şey gibi sarmışsın ya.
Oğlana bak.
Telefon çok güzel çekiyor ya.
Abi ben
Hadi bir çalıştırın da şey yapayım, çekeyim.
Abi bize bir
Instagram arkadaşlar S R G N Dogan. Instagram'dan takip edebilirsiniz beni. TikTok Ser Sergen Dogan sıfır iki.
Abi
Şimdi damlama makinesini ilk defa görenler için buradan bir mil uzatmışlar. Dönüyor. Kayışı var. Kayışı gerdiriyorsunuz. O sayede bunu döndürüyor. Kızaklı sistem ile kendisi sarıyor. Bizim buradaki tek amacımız takıyoruz ve gerdiriyoruz. Sen düz yap yeter.
Emo çok geriyor.
Tamam tamam.
Çok güzel sarılıyor ya. Sıfırdan daha iyi yani. Yaklaşık bir ruloda iki nokta iki iki nokta üç dekar arası bir mal var. Tarla kısa olduğu için çabuk geliyor. He? Sökülecek rulo yok burada. Bu ruloyu hepsini sarak bu tarlayı. Oho! Arkadaşlar şimdi meşhur domuzlu tarlamıza geldik. Her yer domuz ya. Nereye baksanız domuz ayak izini görebilirsiniz. Eski yeni fark etmez. Şimdi bu boru gelmiyormuş. Şöyle göstereyim. Damlama borusu gelmiyor. Bismillah çektik. Görürsek ölmeyelim. Görmezsek kötü. İzlenme olmaz yoksa. Buranın somakları mükemmel. Şöyle göstereyim. Giderken de görüyorsunuz zaten. Bu tarz yerleri sakın atlamayın. Her an domuz çıkabilir bak. Hadi canım. Kırılan mısırları görüyorsunuz. Bunlar yeni kırılmış. Oha. Buraya geleceğiz. Buraya birazdan geleceğiz. Burası savaş alanı olmuş. Sabah bu kadar kırık değildi burası. Şuraya bakın. Burada yatmış. İşte bu tarz yatmalar sonucu zaten damlama gelmiyor. Bu hala gelmiyor mu? Bu hala gelmiyor. Bunun derdi ne ya? Bir gidiyoruz bakıyoruz ki bir domuzun ayağına dolanmış. Aha geldi. Yine takıldı. Bir yere takılıyor. Hmm. Oha. Dur lan. Dur lan. Oğlum sen bunu yine bir yere takacaksın. Dur. Lan bir dur. Çek anasını satayım nereye giderse. Ama kesin bir yere yine takılacak. Ananı satayım gitti. Bu geliyor mu? Bu da gelmiyor. Bunları kesmemişler mi?
Bu iş artık germeye başladı. Görüyorsunuz buradaki yıkıntıları da. Burada bir domuz yolu var. Buradan daneliklerle ikinci ekimler arasında bir yol kurmuş. Büyük ihtimal o tarlanın içinde yatıyordur. Kuru mısır istediği zaman oraya, yaş mısır istediği zaman buraya geliyor. Şöyle gidelim, biraz iz sürelim. Şuradaki toynak izini görüyorsunuz. Yeni ya. Şöyle. Yavru ama. Bu yavru. Şuradaki büyük. Büyük ihtimal üç dört tane var. Domuzlar zaten gezdiği zaman tek gezmiyor. Bu tarz açık yerlere fazla gelmiyor. Bakın bura biraz güçsüz kaldı. Güçsüz kalan yerlere pek gelmemiş. Şurada tek bir ayak izi var. İlerleyen kısımlarda mısır çok kuvvetleniyor. Kuvvetlenen yerde kendini güvende hissettiği için direkt orada saklanıyor. Şimdi biraz önceki savaş alanımız neredeydi acaba? Bakın şu mısırın yıkılalı biraz olmuş. Bir iki gün olmuş. Porsumaya başlamış. Biraz önceki mısırlar öyle değildi ama. Bunu da kırmış. Şöyle. Tek tük kırıklar var ama bu fazla bir kırık değil yani. Bu domuzun çok büyük hasarları olabiliyor. yirmi dekarlık tarlanızı full yatırabilir. Şimdi mısırı görünce de aklıma geldi. Çok güzel somak var. Öğretmen, <laughs> öğretmenimiz de mısır istemişti. Mısır götürelim. Şöyle mısır. Domuzun ayak izlerini yine göstereyim. Bu ayak izlerini takip etsek acaba bir yere varabilir miyiz? Ayak izleri böyle devam ediyor. Aferin, buradan geçen akıllıymış, hiç kırmamış. Hmm. Burada bir savaş alanı var. Oha. Buradan geçen evine yemek getir. Meşhur değnek buraya takılmış kalmış. Bunu nasıl koparabiliriz? Şöyle bir kere daha dolasak. Salih! Salih aradı şimdi. O da takılanı soracakmış. Onu düzelttik. Bu da geliyor. Bunda sıkıntı yok. Bu tarz domuzlar üstüne yatıyor bazen. Bak eşmiş, eşmişler burayı. Bazen toprağı üstüne atıyor. Bu yüzden damlama gelmeyebiliyor. İlla ki sürtünmeye da bağlı olarak buraları yıkmış. Sessiz. Siz de susun. Bir ses var.
Büyük ihtimal şu aşağı tarafta. Şu karşıda domuzun ayakları görünüyor aslında da. Ben size gösterebileceğim bilmiyorum. Ananı satayım, elim titremeye başladı. Biz sessiz sessiz buradan gidelim. Bu mısırın içine de fazla girmeye gerek yok. Damlamayı çektiler şimdi. Domuz ürktü. Damlamayı çekince domuz ürktü. Cık, o tarafa doğru gidiyor. Biz yavaştan buradan kaçalım. Hiç domuza falan yem olmaya gerek yok. Manyak manyak olmayalım. Kameraya yansıtabildim mi bilmiyorum ama yavaştan gözlerini bana dikmişti. Tabii herkesin olması gereken de bir transit lazım arkadaşlar. Transite bu tarz öbeklerimizi de alıyoruz. Bez borunun da şu başlıklarını çıkarıyoruz arkadaşlar. Daha rahat bir sarım olsun diye. Vanalarını da çıkarıyoruz ve en sonunda şöyle güzel bir şekilde sarıyoruz. E, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Domuz maceramızın ardından işlerimiz bitti. Şimdilik Salih onu da aferin, ne kadar sıkı sarmışsın. Hem onu açıldı da onu halledek. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar.